Hepinize tekrardan merhaba gençler, beyler ve bayanlar. Bugün sizlerle birlikte GeForce Now'daki ilk serimiz olan Destiny ikiye başlıyoruz efendim. Ee, bu oyunu e, tamamen GeForce Now üzerinden oynayacağım. Ee, herhangi bir şekilde bilgisayarımda yüklü değil. Herhangi bir şekilde yüklemedim. Yüklemeyi de düşünmüyordum efendim Destiny ikiyi. elli gigabaytlık oyun biliyorsunuz ki zorluk çıkaracaktır. Ee, ve oyunu inşallah başlayacak. Hani bugün, bugün başlarsa çünkü bana bugün lazım. Evet. Evet, oyunumuza girdi. Bungie. Ben şunu da alayım tabii be. Ee, şöyle. Evet. Hemen giriş yapıyorum. Ses bana niye bu kadar az geliyor? Bu birinci sorum. Ee, sanırım oyunun sesi az. Şöyle bir arttıralım Destiny'nin sesini. Evet. Ee, tamam. İnşallah size ses az gelmiyordur. Dismiss diyorum. Titan. Ben e, oyuna da başlamıştım hatırlıyorsanız da zaten. Evet, şu an GeForce Now üzerinden oyunu oynuyorum efendim. Hiçbir donanım şeyim yok. Sadece video çekmek için enerji harcıyor bilgisayar. Evet. Bungie, Bungie artık nasıl okunuyor? Bungie, ne bileyim artık nasıl okunuyorsa. Ee, buralara geçiyorum. Benim ne kadar hikaye izlemeyi sevmediğimi bildiğinizi varsayıyorum.
Guardian.
Evet.
Guardian? Eyes up, Guardian.
Yalnız ee,
It worked.
inşallah ara sahneye geçmedim. Ah oğlum be, subtitles koyardınız, böyle şeylere gerekmiyordu ki. Open settings. Ee, controller, video, sound, gameplay.
This place is an old cosmodrome, a Russian spaceport.
Ee, alayı fullde işte, görüyorsunuz zaten.
It's quarantined now, and quite dangerous, but our only way forward is through that wall.
Video. Aynen. Haydi. Başlıyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş kendileri. Test haricinde hiç oynamadım Destiny'yi. Şöyle ben bir oyunu durdurup geliyorum. Hadi bakalım. Şöyle. Dediğim gibi GeForce Now'dan oynuyorum ve free üyelikteyim. Herhangi bir premiumum yok. Türkiye serverlarının gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet, buraları biliyorum zaten. Gecikme zaten yok denecek kadar az biliyorsunuz.
To do that, we'll need a ship. But first, we need to find our weapon.
Bakalım. Bu oyunda oynamak istiyordum zaten.
Let's keep moving.
New Objective. Güzel.
It's all around us.
Emmi yolu göster.
It's a risk, but I'll get us more light.
Haydi.
Hard military system, check. Frayed wires and rust, check.
Güzel.
When I flip this switch, expect trouble.
Reis yolu göstereceğim mi be?
Not good.
Not good, but definitely not happy to see us.
Heh.
There's a rifle. Grab it.
Pick up. Pick up. Heh. C R T L tamam. Haydi gidiyorum ben.
I brought you back for a reason, Guardian. You're a Titan. That means you're a fighter.
Güzel.
Be ready, because we're deep in enemy territory.
Düşman bölgesine giriyoruz. Oh. Güzel doğrama. Lootingen. Çok iyi. Haydi. Hadi bakalım inşallah. Oy. Oy. Dur. Lan ikinci kez korktum senden lanet olası. Heh. Tamam. Öyle birden fırlamayın ya.
Stay focused. If your tracker blinks, there's trouble nearby.
Heh, şöyle. Buyur abi. Abi F P S oyunlarında tam bir sakatım. Gerçekten. La öl öl. Heh. Oy o son anda, son anda. İyi güzel. Başka kaldı mı? Koşsana çocuğum. Güzel. Ben gidiyorum. Olur mu? Niye koşamıyorum? Heh. Burada da birileri gelecek değil mi? Ben geriye doğru mu gidiyorum? Aa vallahi dur. Dur dur. Oyunu bilmeyince sıçabiliyoruz. Şöyle geçeyim. Ee, seri yapacağım dediğim gibi Destiny. Aha. Hayvan.
The Fallen scavengers.
Allah'ın hayvanı.
Alien pirates picking at humanity's remains.
Değiştir şunu. Muhtemelen buradan gideceğiz. Aa, bu ne? Hız mı kazanıyoruz böyle? Aa, evet evet galiba öyle. Şöyle gideceğim herhalde. Aynen. Şuradan şunu al. Heh. Haydi koş. Çok iyi.
Speaking of pirates, there's a loot cache. Let's loot what's inside.
Loot. Buz mu aldık? Nedir şimdi bu? Neyse. Ee, böyle oyunlarda genelde pek hikayeye odaklanmam. Oha. Tamam, tamam. Yok bir şey. Şöyle geçemiyoruz mu? Yok. Şunları alayım. Aha. Ay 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 ay. Ay ay ay. Al buyur. Buyur abi. Acıkmışsındır. Ee, oyunun sesleri çok iyi. Oh. Merhaba, merhaba, merhaba. Dediğim gibi yüz megabitlikte kullanıyorum. Oh.
More fallen. Hit 'em with everything you've got.
Güzel güzel alışacağız. F super ability. Bu ne lan? Oha. Uuu, oğlum Mortal Kombat'a döndü oyun.
Your life is
Güzel. Çok iyi. Allah. Abi madem böyle yeteneklerin var sen niye silahla falan uğraşıyorsun ki? Gerek yok yani. Neredesin? Lan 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 lan. Dur. Ay. Korktum. Allah'ın hayvanı. Hayvan mısın nesin bilmiyorum. Orası da. <gasps> Abi. Abi gözünü seveyim. Hah. Al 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 al. Looting gel. Güzel. Şöyle at. Oo canım az, canım az, canım az. Cover alamıyoruz mu? Yok alamıyoruz. Güzel. Tamam. Ananın. Görmedim. Ya tabii ki de yüklesem bu kadar fazla gecikme yaşamam. Yani e, F P S oyuncusu olarak hissedebilirsiniz. Ben F P S oyuncusu değilim ama hissedilebilir.
Keep pushing forward. I'll locate a ship we can use to fly home.
Hadi bakalım. İyi, hızla kazandık. Güzel gideriz biz böyle. Aha. Merhaba.
Heads up. A fallen raiding party. More trouble than I
Merhaba. Aha. Oha. O ne lan? Oha. Hayvanat geldi buraya bir tane. Dur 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 dur. Lan! Ay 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 çok kötüyüz. Heh. Tamam. Güzel. Çok iyiyiz şu anda. İnşallah oyunun sesleri de güzel geliyordur. Hiçbir fikrim yok oyunun sesleri hakkında çünkü. Ee, neredesin abi sen? Aha.
You're doing great. Focus on the Fallen.
Şöyle. Güzel. Oy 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 kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç la. Koş koş. Bazen shift'e okumuyor nedense.
I'm detecting a friendly signal here.
Ha sen bensin. Tamam.
You may be able to help.
Problem yok o zaman.
This is Shaw Han. My Vanguard operation is compromised. I'm separating
Sen abi sen abi doğra, ben de doğruyorum.
They're from the last city. Shaw, where are you?
Ha şöyle şuraya doğru. Oy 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 oy.
I don't think you
Emmi bir dakika. Emmi bir dakika. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Şöyle. Ha. Mis. Oha ne yaptı lan? İyi patlattı ha. Biliyor işi. Track the signal. Ha şurada. Tamam. Merhaba emmi.
İstikrarsız bağlantı denmesine ben artık bak otuz level mi? Abi ne yaptın sen ya kendine? Ee, işte ara sıra nedense shift'i okumama problemi gibi bir şey var. O da benden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Ben basamıyorum herhalde. Şöyle. Haydi. Abi süper ya. Hakikaten teknoloji inanılmaz güzel bir şey bu konularda. Ee, ay ay ay. Korktum korktum. Ne yalan söyleyeyim, korktum. Oo. Dur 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 dur. Dur yavrucuğum, Allah. Ma- mouse'u kullanamadım. Heh. Ay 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 ay. Dur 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 dur. Bak sana ne ne attım bak. İyi güzel daldık. Hoş oldu bu. Şunları bir alayım ben. Oh, bayağı da cephanemiz var. Şöyle. Evet, ara sahne.
Hmm? Huh. Oh, thank the light. I didn't think we had other Guardians on patrol here. Listen, my fire team's missing.
Eyvallah abi.
I need backup. And... Oh, you're fresh out of the grave, aren't you?
We heard your distress call. We're here to help.
Bir şey diyeyim mi? Geçme kararı aldım. Çok sıkıldım. Ben aksiyon tarafını çok seviyorum böyle oyunların. O yüzden direkt gireceğim. Nereye attı bakalım? Lobiye mi attı? Ne yaptı? Yok. Ne ne lobisi oğlum?
There's a weapon in that locker, probably an upgrade for you.
Aksiyon devam.
Grab it and head to my location.
Collect loot. Al al al. Al al, topla topla. Ee, o o pompalı verdi. Pompalı mı bu?
I'll scan for signals for production.
Vallahi pompalı.
I need you to be my eyes on the ground.
Tamam, boşu boşu boşuna kullanmayalım bunu. Şöyle. Şunu biliyorum tabii. Yani Destiny oynayan oynamayan herkes biliyordur bunu. Şöyle F bir. Ee, ha şu an bundayım. Tamam. İkisi de var demek oluyor bu. C R T L eğil.
My scanner's shot. We might be doing this the old-fashioned way.
Analyze.
Şöyle.
I've got a source for the interference. Let's check it out.
Ay, arkada bir şey var. Nerede? Göremedim. Neyse. Tap. Lan dur, Steam. Ha böyle e, şey görebiliyoruz. Okey abi. Dur dur. Dur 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 dur. Değil. Tamam.
Get the fallen off that thing.
Güzel güzel. Bir ses sekti ama bir problem yok. altmış F P S mis gibi derken. Ha, alın bakalım. Oh çok iyi. Tamam, bu da süper. Süperiz süperiz. on numarayız, beş yıldızız.
Get closer to that antenna.
Heh. Hack. Hack. R'ye basıyormuş.
Stolen city tech has been Spliced in here. That scraping your scans.
Fallen can't resist tinkering with old scrap.
Ee, antena.
There's...
Ay dur, yanlışlıkla bomba attım.
This will take a minute to fix.
Şunu ben bir değiştireyim. Ne objective neymiş abi? Aha.
Hold them off while I work on it.
Siz ne yapıyorsunuz lan? Ha? Oha. Bu ne? Bu ne? Abi. Abi bu ne? Ben bunları bilmiyorum. Ha, pek, pek de matah değilsiniz derken yanıma gelmiş. Ya buraya koruyacağım. Şöyle hemen. Şöyle bir bomba. Güzel. Şöyle, şöyle. Ay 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 ay. Dur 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 dur. Şöyle. Şöyle. Güzel. Nereden geliyor? Oh. Arkamdan geliyormuş. Hı! Dur, çok çok fazlalar. Çok fazlalar.
Signal restored.
Ne oldu?
Fire team signals are missing and last known locations are nowhere near each other.
Ha. Kendi ışığımı kendime yaktım.
Things got real bad.
Tamam.
I'll track Cass.
Okey.
You find Maeve.
Hallettik herhalde.
Sending coordinates now.
Benim de şeyim iyiymiş ha. Ne objective. Güzel. Şuraya bir yere gideceğim herhalde. Şöyle uç. Güzel. Şöyle. Aynen. Güzel. Yok, problem yok. Problem yok. Tamam, başka da yok herhalde. Find Maeve. Ee, nerede ki? Heh, buradaymış. Şu uçma özelliği çok iyi ya.
Myths say the Fallen once lived in the Traveler's Grace, but something happened. The Traveler left them, and that brought ruin to their civilization.
Emmi geldim de yoksunuz ama. Oldu mu öyle şimdi?
All this way chasing what they lost, hoping to get it back, or take it from us.
Ee, şöyle. Güzel. Hadi. Ee, tap. Nerede dedin? Burada. Okey. Güzel güzel. Gayet iyi ya. Gayet iyi bu arada. Pompalıyı da bir alayım. E S C. E S C. Heh. H U D'da görünüyor falan diyor. Anladım. Ha, bu, bunları vurmuş. Oo, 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 bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum. Dur dur. Kullanmayı biraz öğrenmem gerekiyor. Aha. Tamam dur. Oğlum bu ne? Oha dur. Dur dur dur. Dur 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 dur. Hayvan herifler. Ne bastılar ya.
Tamam, güzel. Hani bir de zor ölüyorlar ha yani. O sekme şeyi çok iyiydi. O kadar ince düşünmeleri güzelmiş. Güzel. Neredesiniz? Hop. Emme kaçma. Kaçma, gel buraya. Güzel. Hadi. Şurada bir şey gördüm. Güzel. İyi konduk valla. Ah, süper şarj. Güzel. Hoş şeyler oluyor. Şimdi bir şey yapalım. Koş. Koş. Heh. Dediğim gibi ara sıra koşmayı şey yapmıyor. Destiny'yi de hiç bilmiyorum hani. Direkt girdim, böyle bir seri yapayım dedim. Aha. Güzel. Lan uçamıyor mu? Heh. Vallahi uçtum.
Looks like the Fallen want to keep us out.
Or keep something in.
Ee,
There's worse than drakes in old Russia.
bunu vuruyoruz mu?
Let's check out the control unit.
Yok. Fark. Aa, Incept. Tamam.
This is locked down with adaptive encryption. We'll need access keys to bypass it.
Lockdown.
The Fallen salvagers might have some.
Ee, buraya mı gidiyoruz? Tamam, hadi hadi gidelim. Güzel. Çok iyi. Oh, bir yerden şey yiyorum, dayak yiyorum. Heh. Neredesin sen? Sen neredesin? Sen neredesin? Yerim seni. Ham yapıp yerim. Tamam. Şöyle. Oh. Oh, nereden vurdum yalnız ha? Hemen hemen şöyle. Güzel. Oğlum bu vurmuyor ki. Yok, vuruyor vuruyor, sağlam vuruyor. Ona harcamak istemedim nedense şu an. Oğlum. Dur yerinde bir dur dur hayvan herif. <gasps> Ay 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 ay. Allah düşmanın başına vermesin. Çok kötü şeyler oluyor şu anda. Aha. Oy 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 oy. Kaç kaç kaç. Ah tamam. Şimdi sıçtım ağzınıza, gel buraya. Ha, sen mi vuruyorsun bana yarım saattir?
Oy oy, bana ne koydu? Aga bana ne koydu? Oo, ölüyorum. Ölüyorum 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 ölüyorum. Ölüyorum. Bu neymiş? Neymiş bu? Heh. Vallahi vallahi gidiyordum ha. Şu veletler bir geberse. Hızlılar bir de ha. Yani şey değiller, kolay değiller bence. Güzel. Oh, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Süperiz. Tekte, tekte aldım. Nice. E download.
That's one key. We need two more.
Ha, iki tane daha kalmış. Hadi, hadi gidelim. Şöyle. Nice, nice. Çok iyi. Oğlum çok vuruyorlar lan. Ben şuna binerim aga. Hadi. Aha. El dellendim ama. Gel. Gel buraya. Çok iyi, çok iyi. Kim sıkıyor hala bana ya? Heh. Ne oluyor kanka? Niye kullanamıyorum ben bunu ya? Ha, Space'te iniyorum, dur. Tamam. Böyle mi kullan? Nasıl kullanılıyor bu ya? Yo vallahi kullanamıyorum. Çok ilginç. Çok ilginç. Neyse in bakayım. Neredeydi bu? Hı. Şu uçma özelliğine hasta oldum ya. Çok iyi. Ha, kendini şey yapıyor bu. Oy oy oy, bu, bu çok feci vuruyor ya. Dur koş koş. Oraya bir şey mi atsam, bir dakika dur. Oh, çok tam ortaya, tam ortaya. Ay ay ay, dur, dikkatli olmam lazım hafif. Şöyle. Kaç. Dur. Dur dur dur. Lan çık. Neyse neyse çıkma. Hadi çıkma.
La buraya vuramıyorum. Güzel. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz ama. Heh. Oh. Güzel. Ben bunu yenerim ya. Bu, bu, bu kim ya? Hadi. Hadi emmicim. Hadi. İşim var gücüm var benim değil mi? Oy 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 oy. Kim vuruyor? Pick up. Despoit. Hmm. Oh. Bir şey yaptım dur. Bir tane lavuk vurdu bana orada. Heh. Ha, sen misin o? Gel buraya. Mal. Şunu da alayım. Şunu da R'leyeyim hemen. Heh, şunu da hemen download yap. Heh. üç mü? Hadi gidelim. Ha mesela şunlar sıfır. Bir de, bir de bunlara bir deneyeyim. Oha! Çok iyiymiş bu. Oo, ben buna dalarım ki. Space. Ha, öldün sen. Oh, sonda da vurdu. Nerede? Despoit, haydi. Ee, ha, download var, dur. Hemen download yap. İyi iyi, oyuna alıştım. Oyuna çok feci alıştım.
You should be able to break the encryption now.
Ee, evet. Haydi, haydi gidelim. Öyle hızlı. Aa, üstte bir şey mi var? Heh. Ha, bu mini araba gibi de o kadar. Oh. Dur, çok uçtum. Çok uçtum. Neyse dur bakalım. Şu zaten bozuktu herhalde. Ne bakıyorsun aşağı? Neyse. O gitti herhalde. Güzel. Hız kazandık. Şöyle biraz da uçayım. Ah dur. Aa, iyi tamam. Güzel uçtum. Evet. Güzel olmuş Destiny ya. Ben e, yani öylesine bir oyun diye serisini yapayım demiştim. Güzelmiş. Hoşuma gitti. Güzel. Haydi.
You were right about this barrier. The Fallen are
Navigasyon sisteminin böyle olması çok hoşuma gitti. Diğer oyunlarda öküz gibi oluyor çünkü.
Tougher than I thought. You need to hurry.
You need a hurry. Hurry. Yanlış okudum. İyi tamam, hurry oluruz canım. Şey yapmana gerek yok ya. İnşallah e, video kaydında bir sıkıntı olmamıştır.
powerful surge of arc energy.
E, şeyin hiç video kaydını test etmemiştim çünkü GeForce Now'ın.
Guardian, Transmat can't get through right now.
En son oynadığımda bayağı sıkıntılıydı çünkü Destiny. Hatta kaydedememiştim. Aha. Oh. Oh, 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 oh. Oha, hayvan herifler. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Emmi bana bir vurdular biliyor musun? Ama nasıl yani? Şöyle.
Darkness is suffocating my light.
Spamming restored.
Guardian, I can't bring you back if you die here.
Ha. Dur bakalım. F. Ha şimdi sıçtım belanıza. Gel buraya çocuğum. Neredesiniz? Şöyle. Tut. Oh çok iyi. Çok iyi. Lan yanlış yere girdim. Şurada bir şey gösterdi. İyi. Saldırı yapmadan. Ee, ne bu? Ya çocuğum ya. Üf. İki vuruşluk canınız var. Hala laga luga yapıyorsunuz ya. Oo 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 oo. Dur bu bunun yokmuş. Al tut. Ana yemedi lan. Dur. Gel buraya.
Mave's signal is just ahead.
Tamam şöyle bir de uçayım. Nice. Haydi.
No.
Sen nesin? Oha ne yaptı? Ne yaptı lan? Bir şeyler yaptı ama anlamadım.
There may still be left in her ghost.
Ee, neyi gösteriyorsun ya sen bana? Ha. Incept. Hmm.
Shaw, I'm sorry. We were too late.
I was too.
Haydi.
Cass, I... I couldn't get to him in time.
There was a hive machine, a powerful one.
Ben geçemiyoruz mu? Yok.
We tried.
This isn't on you. You did what you could.
We have the remains of her ghost.
Nereye gideceğim ya?
She'd appreciate that.
Şuradan bir şey alınabiliyor mu?
You should just...
Bu neymiş?
Just head to camp before that wizard comes back.
Yok. Delik açabiliyor sadece. Mission completed. Güzel. Buraya geçemiyorum. Ee, şimdi.
Okey, bitti. Ben de videoyu bitireyim. Uzun oldu. Ee, yirmi beş dakika oldu. Hani ilk bakış gibi olsun. Okey. Ee, bir de şunu bir öğreneyim. Şu olayı. Oyunu ee, open settings, save falan. Neyse ben buna bakacağım. Ben buna bakacağım. O zamana kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere efendim. Bay bay.